Pandemi sürecinde 11 Mart'ta koronavirüsün tespitinden sonra İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı genelgeler doğrultusunda hafta sonları ve hafta içi meydana gelen sokağa çıkma yasaklarını fırsata çevirdik. Küçükçekmece Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü olarak bu pandemi süreci içerisinde Belediye Başkanımız Sayın Kemal Çebi'nin talimatları doğrultusunda yağmur suyu kanallarını ve atık su kanallarını vatandaşımızın hassasiyetini de göz önünde bulunarak temizliğine daha bir önem verdik. Bunlarla ilgili araç, ekipman ve personel desteğini artırdık ve kombine makinelerimizden temizliklerinde bulunduk. Daha önce yapamadığımız araçların yoğun olduğu, insan sirkülasyonunun yoğun olduğu yerlerde bu sokağa çıkma yasaklarında hizmetlerimizi daha bir hızlandırdık, daha bir vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Bununla ilgili örnek verecek olursak, Küçükçekmece Meydanı'ndaki parke taşı ile döşeli bozuk alanın tamiratını zor olacağını gördük. Buranın kısa bir zaman içerisinde ve 24 saat esaslı ekiplerimiz çalışmak üzere parke taşını kaldırdık. Altını ıslah ettik. Islah ettikten sonra kısa bir zamanda da asfaltını döktük ve vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Üst yapı ile ilgili örnek verecek olduğumuzda Mehmet Akif Mahallesi, Mall of İstanbul karşısı Bahariye Caddesi üzerindeki ve yıllardır da vatandaşlarımızın talep ettiği birçok kazaların olduğu ve vatandaşlarımızın da vefat ettiği yerde yaptığımız üst geçitin ayaklarını ve tabyalarını kısa bir süre içerisinde tamamladık ve yapım sürecini çok erkene çekerek vatandaşlarımızın da hizmetine sunduk.